Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz öğrenme üzerinde durmak istiyorum. Benim çok önem verdiğim konulardan bir tanesi, zaten öğrenim hayatından bir türlü kopamadım. E, işim sürekli insanların bir şeyler sağlama, öğrenmesini sağlamak üzerine oldu. Dolayısıyla hep iç içe olduğum bir alandı. Ama siz de zaten iç içesiniz. Öğrenmeden uzaklaşabilen bir insan yok. Şöyle bir düşünelim. Öğrenme deyince aklınıza lise, üniversite, ilkokul falan geliyorsa bir kere onları bir kenara koyun. Öğrenmeden bahsediyoruz burada. Eğitimden, öğretimden bahsetmiyoruz. Öğrenme her an yaşadığımız, her an içinde olduğumuz bir şey. Beynimizin plastisitesi ile ilgili yaşadığımız her deneyim, öğrendiğimiz her şey ya da öğrenme yaptığımızı fark etmeden yaşamın içerisinde, normal akışı içerisinde yaşadığımız her şey beynimizde iz bırakıyor. Ve bu izler işte öğrenme dediğimiz şey. Yani deneyimler yaşıyoruz. O deneyimlere bağlantılı olarak bir takım algılarımız oluşuyor. O algılar beynimizde, mekanizmalarda değişiklikler yapıyor. Nöronların bağlantılarında değişiklikler yapıyor. Vücudumuzda izler bırakıyor. Mesela diyelim ki bir beceri geliştirmek için kas yapımızda değişiklikler yapıyoruz vesaire. Dolayısıyla sürekli bir öğrenme faaliyetinin içindeyiz aslında. Burada kritik noktalardan bir tanesi, diyorum ki yaşantıya dönmeyen öğrenme yoktur. Yani bir şey öğrendiğimde o kesinlikle yaşantıya dönüşür. Şöyle bir düşünün. Öğrendiğiniz ama yaşantıya dönüşmeyen şeyler olamaz mı acaba? Mesela diyelim ki ya işte üniversitede derste vardı, mecbur öğrendim ama işte sınava kadar öğrendim. Çok da aldırış etmedim aslında, yaşantıya falan dönüşmedi. Aslında bu tür duyarsız bir şekilde öğrendiğimizi zannettiğimiz konularda da hareket etmemeyi, değişmemeyi öğrenmiş oluyoruz. Bu bence çok kritik bir nokta. Yani her günümüz gün boyu yaşadığımız deneyimlerle bize bir şeyler öğretiyor. Şöyle bir düşünün. Acaba ben bugün ne öğrendim? Dün ne öğrendim? Önceki gün ne öğrendim? Bu öğrendiğiniz şeyler yaşama dönüşmeleriyle kendini gösterir. Mesela diyelim ki bir farkındalığım oluştu. Ne olabilir bu farkındalık? Diyelim ki ben neye ne kadar vakit harcadığımın o kadar da farkında değilmişimi öğrendiğim bir deneyimi yaşadık. Bu mesela Çevik Yaşam uygulamalarında danışanlar, danışanlarımın sıkça başına gelen bir şey. Yani haftalık planı yapıp oraya nereye ne kadar saat harcayacaklarıyla ilgili bir tahmin yazdıklarında, sonra hafta boyunca onu tahmin, o tahminleri izlediklerinde, yani o işe ne kadar zaman ayırdıklarını izlediklerinde çok büyük sürprizlerle karşılaşıyorlar. Mesela ne gibi sürprizler?
İşte diyelim ki e, beklenmedik işler, iş yerinde beklenmedik işler çokça karşıma çıkıyor ve bunlar bana zaman kaybettiriyor diye algısı olan bir insanı düşünelim. Diyor ki ya işte bu hafta beklenmedik işler için ben işte on saat ayırdım. Hani bunları kontrol edemiyorum ama yaklaşık bir on saatimin böyle işlere gittiğini tahmin ediyorum. on saati yazdı. Haftayı yaşadığı zaman bir bakıyor ki aslında o on saat değil de on beş saat, yirmi saat alıyormuş meğer. Ya da diyor ki bir arkadaşımız, ya ben dizi izlemeye biraz fazla vakit ayırıyorum galiba. Bunu biraz kontrol edeyim. Tahmin ediyor işte ben haftada altı saat, yedi saat dizi izliyorumdur. Bir bakıyor ki aslında on iki saat, on beş saat dizi izliyormuş. Şimdi buradaki öğrenmeye bakalım mesela. Bir farkındalık oluştu. Belirli bir konu var. Bu konuyla ilgili ben belli bir vakit ayırdığımı düşünüyordum ama ondan çok daha fazla vakit ayırıyormuşum aslında. Burada bir öğrenme gerçekleşti. Ama kritik nokta bunun yaşantıya nasıl dönüşeceği. Mesela bu farkındalığı yakaladığım anda ha o zaman ben bunu kontrol altına almak için acaba ne yapabilirim diye düşünürsem ve davranışımı ona göre değiştirirsem. Mesela diyelim ki dizi izlemekle ilgili kendime kısıtlar koyarsam, izlediğim dizi sayısını azaltırsam vesaire bu yaşantıya dönüşmüş olur ve bu öğrenme gerçekten faydalı bir şekilde yaşantıma girmiş olur. Ya da diyelim ki beklenmedik işler ben on saat ortalama vakit alıyordur diye bekliyordum ama on beş saat, on sekiz saat vakit alıyor. O zaman ne yaparım? Ha, bunun önemini öğrendim. Eğer bunun önemini öğrendiysem oturup o beklenmedik işleri analiz etmeye başlarım. Bunlar hangi durumlarda ortaya çıkıyor, neden ortaya çıkıyor? Bazıları acaba başka şekillerde engellenebilir mi? Kendi ihmal ettiğim bir şeyler yüzünden sonra da o işler tekrar üzerime geri geri mi dönüyor? Yani bir şeyi tam bitirmediğim için üç kere beş kere tekrar bakmak zorunda mı kalıyorum? Bu beklenmedik işlerin kategorileri ne? Ayrımları ne? Bakın bir öğrenmeden yola çıkarak o öğrenmeyi derinleştirerek başka öğrenmelerde gerçekleştirip yaşantımın kalitesini istediğim yöne doğru dönüştürmüş oluyorum böylelikle. Peki bunları yapmazsam, hani iddia şu, yaşantıya dönüşmeyen öğrenme yoktur. E ben bunları yapmıyorsam, yani farkındalıkları oluşuyor ama bunu yaşantıya geçirmiyorum. Ya da bir teknik öğrendim, bunu yaşantıya geçirmiyorum. Kendi yaptığım bir şeyin farkına vardım, bununla ilgili bir değişiklik yapmak üzere yaşantıya bir şey geçirmiyorum. O zaman yaşantıya geçen bir şey yok mu? Hayır, burada arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? İşte öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz şey bu. Bir şeyin değişmesi gereken bir şeyin farkına vardığımız, onu gördüğümüz her seferde Eğer onunla ilgili yaşantımızda bir değişiklik yapmazsak, değişiklik yapmamayı derinleştirmiş oluyoruz kendimizde. Yani o e, içine hapsolduğumuz kalıbı giderek güçlendirmiş oluyoruz. Ayaklarımız bir bakıma böyle balçığın içinde, fark ettik bunu ve bu bizim hareketlerimizi zorlaştırıyor. O zaman bunu fark ettiğimiz zaman ne yapıyoruz? Yaşantıya dönüştürme olayı nedir? Buna önem verip işte oradan kurtulmanın yollarını bulup oradan kurtulmaktır. Bunu yapmadığımız zaman yaşantıya dönüşen ne? Şu aslında, o balçığın üstüne her hafta biraz beton döküyoruz. Biraz daha beton döküyoruz ve içinde olduğumuz hapishaneyi, kıramadığımız, değiştiremediğimiz durumu giderek daha güçlendirmiş oluyoruz. Evet, o zaman bir kere daha düşünün bence. Acaba bugün neler öğrendiniz? Dün neler öğrendiniz? Ve bu öğrendikleriniz, öğrenmeleriniz yaşantınıza nasıl dönüşüyor? Hapishanenizi mi daha güçlü bir hale getiriyorsunuz? Yoksa gerçekten hareketliliğinizi artıran, yaşamı istediğiniz yöne doğru götürecek bir şeyler mi yapıyorsunuz? Buna kafa yormaya değer.